KOBİ'ler ekonominin lokomotifi. E, sayı olarak Türkiye'deki üç milyon KOBİ'den e, bahsediyoruz. Bunların çoğu aile şirketidir ve aile şirketlerinin büyümeyi e, yönetememek en önemli e, sorundur. Büyümeyi yönetmek e, bir insan kaynağı yönetmek işi, bir sermaye e, işidir. Bunları e, yönetemediğiniz zaman e, ister istemez sıkıntılar başlar. E, Büyümek için önemli olan ikinci şey de müşteri ilişkileridir, müşteriyi yönetmektir. E, Bu anlamda aile şirketlerinin de işler büyüdükçe müşteriyi yönetmek anlamında da başarılı olmadığını görüyoruz. Müşteri yönetmek sadece müşteriyle yemeğe çıkmak, onu dinlemek, çay kahve içmek demek değildir. Müşterinin işi nereye gidiyor? Müşterimin e, sektöründe ne gibi değişimler var, gelişmeler var? Ben bunu ayak uydurmak için ne yapabilirim? Yani bu izleme kısmı çok önemlidir. Bunu ihmal ettiklerini e, görüyoruz. Diğeri de e, yönetim olarak büyümeye hazır mıyım? E, bu işi kurdum ama büyütecek insan kaynaklarına sahip miyim? Ailemiz sahip mi? Dışarıdan insanlar aramıza katabiliriz. Bu da ihmal edilen bir konu. Tabii sermaye. Sermayenin yetersiz olduğu durumlarda da büyümede sıkıntıya düşülür. Dolayısıyla bunların büyümenin getirdiği işletme sermayesi ihtiyacı, büyümenin getirdiği daha büyük ciroların finanse edilmesi ihtiyacı borçla giderilir. Borcun başladığı tarihten itibaren de şirkette bir finans yönetimi ihtiyacı vardır. Bu finans yönetimi de nispeten ihmal edilen, problem olmaya başladıktan sonra hatırlanan bir konu başlığıdır şirketlerde, bilhassa KOBİ'lerde. O nedenle de ödeme krizleri baş gösterir. E, finansın önemsendiği KOBİ'lerde bunu daha az görürüz. Sektörel sıkıntılar dolayısıyla krizler olabilir. Ama e, birçok KOBİ'de de finansın önemsenmediğini e, görüyoruz. Biz de tabii bunu nereden görüyoruz? Bizim bankalardan devraldığımız e, tahsili gecikmiş alacakların detayına girdiğimizde, borçluyla görüştüğümüzde e, bu KOBİ dediğimiz küçük orta işletmenin sahibiyle masaya oturduğumuzda nasıl bu problemler başladı arkadaşım diye sorduğumuzda anlattıklarından görüyoruz ki en az önemsedikleri şey sonunda en büyük problem haline geliyor.